Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bambaşka bir videoyla karşınızdayız hocam. Bugün Fabio Capello alıyoruz ve link up'ını deniyoruz hocam. Bağlantı oyununu deniyoruz. Çok merak edilen bir hoca. Oyun tarzı çok iddialı. Onun dışında link up'ı da çok iddialı. Ve bugün bu adamı az kadroda deneyeceğiz. Bakalım bakalım hem oyun tarzı hem de link up'ı bizde verimli olacak mı? Kick'imi görüyorsunuz zaten. Bunu canlı yayında yapıyoruz. Hay YouTube'ları görüyorsunuz arkadaşlar. Hala bu adam nerede yayın yapıyor diyenler var. Kick'teyiz arkadaşlar. Her akşam on gibi okul başladığında sekiz buçuk dokuz civarı yayınlar açmaya başlayacağız. Bilginiz olsun. Öncelikle hocam içeriğine hızlıca bakalım. doksan bir doksan iki Capello'su gelmiş. Uzun topla kontraya uzun topu seksen dokuz oynatıyor. İki oyun tarzında seksen dokuz oynatması çok çok güzel. Hocam ve şöyle geldiğimizde burada aslında doksan bir doksan iki Milan'ı uf, harbi şey gibi Rijkaard Gullit Van Basten hocası gibi. Ve hocam bitirici Arda Bey hoş geldiniz.
Of, çok iyiydi abi o zaman. Hoş bulduk abi.
Ne haber Arda?
İyi abi, senden ne haber?
Bu seni hiç alakadar etmez kral. Hocam defansif farkında göre bitiriciliğe artı bir veren bir hocadan bahsediyoruz. Geriden uzun pas. Oyuncu kendi sahasındayken attığı upuzun yerden ya da havadan pasları forvet oyuncusuna direkt buluşturabiliyormuş. Top gerideki adamdayken o oyuncu hızlı bir bindirme yapıyormuş. Oyun tarzı orkestra şefi olmalı, defansif orta saha olmalı. Anahtar oyuncu ise fırsatçı golcü ve santrfor olmalıymış. Ve bu bizim için güzel. Niye güzel arkadaşlar? Çünkü oynattığımız oyun tarzları, yani kurnaz yaratıcı oyun kurucu gibi değil arkadaşlar. Fırsatçı golcü oynatıyoruz. Orkestra şefi de çok çok işimize yarayabilir. Peki bu kağıt üstünde verdiklerini bu adam bu adam sahada verebilecek mi? Hocam videonun burasında tam like atma zamanı. Hemen like'ları basın abicim. Like'lar bizim için gerçekten önemli. Oyuncular alıyoruz, MyClub'lar yatırıyoruz. Siz like atarsanız bu ücretsiz ve insanların önüne düşmesi bizi gerçekten mutlu eder. Bu deneme videosuna çekmiştik. Biz bunu az kadromuzda yapacağız arkadaşlar. dört iki iki bizim için burada mantıklı bir kadroymuş gibi duruyor. Hocam menajeri değiştir dediğimizde nerede bu Capello? Neredesin dayım?
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Capello'm neredesin? Dayım bir tanem almadık mı? Geldik hocam. Takım oyun tarzı zaten bir değişim olmadı. Hepsi yüz beş yüz beş. Mbappe yüz altıya çıkıyor. Eto'o yüz altıya çıkıyor. Bu hocada. Hocam Frank Rijkaard'ı almak istiyorum. Almışken oynatalım biraz. Rijkaard hocam yüz iki. Beckenbauer'ın yerini aldık. Buraya koyduk. Ben Eto'o ile birlikte oynatmak istiyorum Rijkaard'ı. O takım oyun tarzına ne kadar uyacak onu çok fazla merak ediyoruz. Şöyle geldik. Bağlantı oyunu dedik hocam. Şöyle merkez parça orkestra şefi pozisyon dost. Açtık. Rijkaard babayı aldık. Fırsatçı gol dedik. Ben burada Eto'mu aldım. Rijkaard Eto'o arası bir bağlantı oyunu kurulmak üzere. Hocam burada kendi sahasından atması çok çok önemli. O yüzden biraz daha geride olması gayet mantıklı. Burası Lampard mıdır? Boşluk kollayan Lampard'tır. Ama aslında biraz daha geride şey olsa, hani boşluk kollayan yerine aslında buraya bir yaratıcı oyun kurucu daha mantıklı olabilir. Çünkü o da ileri kaçmasın. O geriye gelsin, pas atsın. Neyse biz böyle bir deneyelim hocam.
Şöyle geldik. Bakalım uzun topla kontra ve uzun top oynattığını iddia eden orkestra şefi bir dostun santrfor olan fırsatçı golcünün direkt önüne topu güzel attığını, santrforun güzel kontrol ettiğini iddia eden Sayın Fabio Capello hocamın oyun tarzı sahada nasılmış, maçtayız. Oynat bakalım. Ve geldik hocam, ilerle dedik. Chatten birkaç kişi dedi ki çapraz daha iyi olur dedi.
İyi bari ıslanmaz elbise. Lan çok biliyorum.
Çapraz koyacağım hocam oyuncuları. Chat'im nasıl derse öyle yapalım. Gala Revolution gelmiş. Sem kırk beş. Hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Şöyle geldik burada. Hop, Eto'yu buraya attık. Böyle mi yapsam? Böyle. Böyle yapayım. Ha, böyle daha iyi. Hocam buraya tekrar Rijkaard'ımızı aldık, koyduk, tamam. Çaprazlamasına yaptık. Yukarı bakan ekstra bir oyuncu var mı burada? Yok. Tamam. Böyle başlayabiliriz. Rakibin kadroya bir bakalım abi. Rakip hocam Beckenbauer'la oynuyor. Batistuta, Raul, Sane, Del Piero. İleri dörtlü beni şu an şimdiden kaygılandırdı bile. Stoper'de Cannavaro'su var. Bonucci'si var hocam. Bakalım bakalım, merak ettim şimdi. Cannavaro bir tık hızlı aslında. Bonucci bir tık yavaş. Eto'yu sağa atmak bir tık daha mı mantıklı olur? Yani Bonucci'nin önünden daha hızlı gidebiliriz. O zaman şöyle bir bağlantı oyununun hemen ufak bir yerini değiştirmek gerekiyor. Hocam Eto'yu da buraya attım. Bunun sebebi Bonucci üzerinden top oynayabilmek. Hocam rakip de hazırsa maçımıza, onda bedava Rijkaard mı varmış ya? Bakayım Rijkaard mı o? Dostaki bilemedim. Peki herhalde Rijkaard ya.
Ayırmakta zorluk çekiyorum hocam.
Hocam başladık maçımıza. Şöyle Xavi Rijkaard'ı çektik. Şöyle Batista hocam. Rijkaard. Direkt oynadım. Uy! Hocam. Ah be. Bir de bir ha. Direkt tuttu ha olay. Direkt tuttu bak, bir sardı ha. Dur bakalım dur. Şöyle hocam Rijkaard'a doğru. Rijkaard. Hocam Lampard'a. Bomba gelir mi? Trossard direkt. Ah be. Capello hocama bak be.
Fatih Terim işte imparator. Senin ananı.
Şöyle geldik hocam. Oyna abi. Cannavaro indirebilir mi? Yok. Vieira hocam Nedved. Thuram. Del Piero. Hop bir Rabona. Roberto Carlos geliyor. Güzel orta gol getirir. Kaleci Peter Schmeichel hocam. Şöyle kaldırdı. Rummenigge bıraktı abi. Rijkaard Lampard'ı görmek istiyor. Lampard burada hocam. Van Nistelrooy aldı topu. Van Nistelrooy, Frank Rijkaard. Hocam Nedved'e attık. Pardon, pardon, pardon. Şura ne güzel kaçtı öyle ya. Bunu atmazsam olmaz. Bunu atmazsam olmaz. Hop adamın Rijkaard'a iş tuttu hocam. Severim. Böyle ataklardan zevk alırım abi.
Baba, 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 baba. Şimdi geldik Del Piero, Vieira, Van Dijk. Geri geldim Batistuta. Ih, çarptı hocam. Tamam. Korner. Şimdi hocam ben buraya Cannavaro'yu aldım. Zıplamasına inandığım bir Cannavaro'dan bahsediyoruz. Zıplayamadı. Teşekkürler. Hayırlı cumalar. Schmeichel. Geldim. Eto. Sadece bağlantı oyununa bağlı kalmadan arkadaşlar, hocanın da kendi oyun tarzını merak ettiğim için genel anlamda direkt o iki oyuncuya odaklanmadan da oynamayı düşünüyorum. Çünkü hocanın oyun tarzını harbili merak ediyorum. Hoca yani meta hocalardan biri midir sorusunun cevabını da merak ettiğim için yani gerektiği yerde o of ama görür görmez dağıtıyorum ben de var ya. Ama kendi sahama mı geçmem lazım? Kendi sahamdayken işe yarıyor. Ama Rijkaard şöyle geldi Cannavaro'ya. Cannavaro aradan kaçtı. Aradan geçen yıllara sor. Baba Frank Rijkaard'a. Abi o pas atacağım diye de satıyorum. Bağlantı oyunu yüzünden maçı satıyorum vallahi. Allah'tan şanslıyım ha. Bağlantı oyunu için maç satan R K yapmışlar hocam. Frank Rijkaard şöyle Nedved'e doğru, Nedved ulan ulan ha. Bence bunu sürekli kullanıp maçı satmaya gerek yok arkadaşlar. Yani gerektiği yerde bunu kullanmak lazım. Hocam Eto'o. Hop. Cılızdı. Sağ ayağını tercih etti niyeyse. Costacurta, Lampard, Rijkaard.
There will be one minute added time.
Tamam tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok hocam. Şimdi ilk yarıyı sıfır sıfır bitirdik. Hocam bu bağlantı oyununu biz çok gerekli yerde yapmamız lazım. Dönen toplarda yapmamız lazım. Yani maçı tamamen satıp o aman o bağlantı oyunu işe yarasın diye oynamak lazım. Hocanın kendisi zaten güzel top oynatıyor. Hocanın oyununa verip gerekli yerde onu yapmak çok çok daha mantıklı bu beyler. Yani doğru pozisyon geldiğinde yapmak daha mantıklı. O pozisyonu buldurmanın hiçbir mantığı yok. Buldurmaya çalışmanın da hiçbir mantığı yok. Ve böyle maç satmış oluyoruz. Yani gereksiz bir satış organizasyonu oldu. Ama hocanın şimdilik oyun tarzı, oyuncuların sahada yer alabiliyor olması beni sardı. Baba Rijkaard, Samuel Eto'o. Şöyle bıraktı Rijkaard'a. Rijkaard. Hop! Abi! Taç. Devam ediyoruz. Babacım. Olmadı lan. Lan çok kötüydü lan. Lampard var ya, hiç mi inanmadın lan? Yapma. Bu, bu satış, bu, bu, bu var ya, bu satış, bu terbiyesizlik, bu olmaz.
Hocam Vieira, Nedved. Nedved'den Lampard'a. Lampard şöyle bir şey yapacağım. Lan niye Nedved oynadın oğlum? Çift olsa oynadığımız için mi orada sorun yaşıyoruz ya? Tek forvet olsa daha mı karlı olur acaba bu bağlantı oyunu? Çünkü bu oyuncular birbirini kaçırma durumu olmuyor. Ben mesela şeydeki o orta kafadaki Amorim'in yaptığı bağlantı oyunundan da bu yüzden vazgeçmiştim. O bağlantı oyununa odaklanıp maçı tamamen mahvetme pozisyonuna gelebiliyoruz arkadaşlar. Ya bağlantı oyunsuz çok çok daha verimli hale gelebilecek bir oyuncuyken oğlum Eto geride, Rijkaard ileride, siz bağlantıdan kastınız ne? Siz yanlış anladınız ya. Eto Rijkaard'ın gerisinde biz nasıl bunu yapabileceğiz? Bir saniye, ben bu hocanın oyun tarzını beğendim. İki tane bağlantı zımbırtısına ben bu hocayı yiyemem hacı. O yüzden dediğim gibi oyun tarzını düzeltip oynamamız lazım. Mbappe gel abi. Shevchenko gel abi. Buraya Pirlo abi. Platini. Gullit. Takımı hücuma çektik babacığım. Maçı istiyoruz. Bağlantılı bağlantılı fark etmez. O skor gelsin istiyoruz. Hocam Mbappe, Platini, Platini. Mbappe Platini arası bağlantı işi daha bir mutlu edici gibiydi yani. Ben onu söyleyeyim yani. O sardı bir yani, bir mutlu etti yani. Öyle söyleyeyim size.
Güzel. Sardı. Sarıyor. Güzel.
Abi aslında burada var ya, o orkestra şefi zaten geride kalıyor da illa ben o bağlantıyı oynayacağım diyorsan orkestra şefine defansif de verebilirsin ha. Hocam Platini, Otto, hocam o Bob Maldini gel abi. Lan ne yaptınız lan? Costacurta'ya attı topu, imleç geçmedi. Manyak mısınız çocuklar? Hocam Mbappe, Gullit, şöyle Platini'ye, Cannavaro. Hocam Shevchenko, Shevchenko, Shevchenko nasıl kaydı lan? Cılız mısın dayı? Baksana takım ileride duruyor. Ben bir de sadece kendi sahasından attığında gidebiliyor bağlantı şeyi. Bizim adama defansif vermemiz lazım ki kendi o bağlantı şeyini iyi kullanabilsin. Baba Van Dijk. Baba Mbappe vurmadı.
There will be three minutes added time.
Pirlo, Cannavaro. Kaydım.
Rakip de bize kaydı. Rakip de bize kaydı. N T yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi bağlantı oyununu yapabilmek adına hocam bak Pirlo ile başladım. Şevçenko o kadar kaçmadı ki. Abi bağlantı oyunu eğer şunu söyleyeceğim ben. Bağlantı oyunu Santa'da olmuyorsa, rakibin sahasında olmuyorsa, illa kendi sahanda atman gerekiyorsa bu bağlantı için can alıp can vermek gerekiyor. Böyle maçı satmak gerekiyor. Hocanın mükemmel bir oyun tarzı var. Sahada pozisyon almasına bayıldım. Bağlantı zımbırsından dolayı maçı mahvettim mesela. Hocam tekrar maça gireceğim. Bağlantı en önem vermediğim şey olarak gireceğim. Bilginiz olsun. Ama bu şekilde yaptı. Bu bağlantı oyunu sizi tek bir şey odaklayıp diğer hiçbir şey görmemenizi sağlıyor. Orta kafa gol yapanlar, yaratıcı oyun kurucu yapanlar, Mourinho'yu Amorim kullananlar hep bu dertten zaten şikayetçi. Eğer farz edelim ki fırsat gelirse o ara yaparız. Fırsat gelmezse hiç uğraşmayız hocam. Yeni maçtayız. Oynat bakalım. Abi yine yine de çok iyi oluyor. dört dört iki üç dene istersen kardeşim, iyi oluyorsa al oynat zaten ki. Ben ne yapacağım? Ben o dizilişte oynamıyorum. Bu hoca o dizilişi oynatsın diye ben niye o dizilişe geçeyim ki? Hocam tükendi memlekette. elli tane hoca var. İstediğim diziliş oynatan hocayı alırım ben. Yani hocanın bir dizilişte iş yaptığını gördüğüm için o dizilişi oynamam ki ben. O mantıksızlık. Sen zaten şöyle bir durum var. Ben bu buraya oturduğumda abi bu ne lan, Galatasaraylıların hepsi geliyor karşımıza.
Galatasaraylılar olan el kaldırsın.
Ben buraya oturduğumda sizi birini alın ya da almayın diye ikna etmeye gelmiyorum. Ben buraya oturuyorum, deniyorum, kendi görüşümü söylüyorum, çekip gidiyorum. Yani bu sizi ikna edecek bir şey olmasın. Bu sizin fikrinizi değiştirecek bir şey olmasın. Herkes kendi işine baksın dayı. Herkes kendi eğlencesine baksın. Almak isteyen herkes alsın. Kurnaz Del Piero'yu da alsın. Gitsin başka oyuncuyu da alsın. İstediği herkes alsın. No problem. Sıkıntı yok. <laughs> Ya ben bu videoyu çeken kişi olarak, topluluğa içerik üreten birisi olarak ben seni ikna etmeye çalışmıyorsam sen beni ikna etmeye çalışıyorsun. O da mantıksız. Bu bir oyun. Herkes eğlencesine baksın. Hocam dediğim gibi kendi oyunumuzu oynayıp daha sonra buna daha geç odaklanacağız derken ilk hareketimiz <laughs> bizim hatalardan ders alma seviyesi. Tebrik ederim, harikulade. Hocam Thuram bıraktı Rummenigge'ye. Rijkaard. Oğlum Lampard orada, Eto'o geriye geliyor. Bunun videosunda ben gördüm. Koştura koştura gidiyor Eto'o. Hayırdır? Bizde niye böyle geriye geriye geldi? Baba Rijkaard, Pavel Nedved. Şöyle bıraktı Rijkaard'a. Rijkaard, Eto'o, Nedved. Hocam çok kötü pas. Tomori canlı verdi hocam. Hızlanma, hızlanma, hızlanma. Van Dijk, Nedved, Eto'o, Van Buyten. Yok.
Burada baksana sadece rakip sahasında, kendi sahasındayken oluyor. Yani rakip sahasındayken olmuyor. Bunun için sen orkestra şefine kesinlikle defansif vermen lazım ki gelmeyecek bu adam. Dediğim gibi bağlantı oyununu en fazla o şekilde verimli bir hale sokarsın. Çünkü defansif orta saha seninle birlikte gel geliyor, gelmeyi tercih ediyor. Hangi oyuncu olursa olsun. Ya yalandan attı ya. Bu Galatasaraylar hepsi mi aynı? Mertens uyanıklığı var ya. Dayı ben kaydım, önceden kaydım ona. Sonradan attı kendini. Bu Galatasaraylar niye böyle ya? Yazıklar olsun ya. Aa! Kurnazlık var lan orada. Utanmazlar. Utanmazlar. Anca kendinizi yere atın. Ben değmedim bile, değmedim adam. Hocam. Hocam Lampard. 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 Bıraktı. Eto. Ah be. Utandın mı? Yazıklar olsun Eto. Baba Turan. Of. Vieira. Hocam. Eto çok güzel, çok güzel. Kaç lan. Lan Van Buyten'den de kaçmazsan biz yandık. Bu ne ya oğlum? Rijkaard alacak o topu. Rijkaard aldıktan sonra dönecek. O dönerken Eto'o'nun kaçmasını bekleyecek. Ondan sonra bağlantı oyunu mu olacak? Ee, garipti, garipti, gereksizdi, erkendi biraz. Olsun, e, olsun, canımız sağ olsun. Hata, hata, hata. Lan bize kalsın lan. Lan bizde kalsın. Oğlum! Atto! Anam yarabbim. Şimdi orta kafa golde en azından orta açına kadar sürme mesafesi vardı. Buradan o topu çıkarana kadar mesafemiz yok bile arkadaşlar. Ben hocanın oyun tarzı çok tatlı ama bağlantı işi beni sarmadı. Capello da kendini kahretti ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun.
Şimdi hocam Eto Rummenigge. Eto Rummenigge. Oliver Kahn. Gel abi. Cannavaro. Vurdun kardeşim. Tek hocam Rume, Rijkaard olmadı. Vieira hocam Costa Curta. Hocam bıraktı Vieira'ya. Bak şu an Rijkaard nerede? Ohoho! Oo, Rijkaard kendi sahasına gelecek de Eto'ya ara pas atacak. Allah! Gerçek eğlence. Topu alınca Rijkaard koşuyor anasını satayım öyle iş. <laughs> Lan! Dayı bir saniye. Dur.
Ben bu işten gıcık aldım. Bağlantı oyunu. İptal. Tamam böyle devam. Bağlantı oyununda herkese başarılar dilerim. Bu ne mantıksızlık ya. Oğlum garip lan. Baba Cannavaro. Şöyle Lampard. Bıraktı abi Eto'ya. Eto. Rijkaard. Ulan bağlantı oyununu kapattık. İstediğimizi yaptık, Allah kahretmesin. <laughs> Lan ben bunu yapmaya çalışıyordum zaten. Lan ben bunu sabahtan beri ben bunu deniyordum. Aa, ben <laughs> sardım abi. Evet. <laughs> Allah. <laughs> Allah. Saçma. <laughs> Oğlum. Bağlantı oyununu kapatak bari. Bağlantı oyununu kapatınca açılıyor öyle. Ya hiç güleceğim yoktu. Bu kadar
Abi adam düğmeye basıyor.
Ulan o kapattık. Bir buçuk saattir asist yaptırmak istedim adam. Gol attırmak istedim. İki tane gol attırdı ya. Ronaldo mu aldım? Shevchenko mu aldım? Gullit'i aldım. Pele'yi aldım. Vitinha'yı aldım. Şunu yapacağım. Tekrar bağlantıya dönmüyorum ya. Döneyim lan. Ama şöyle yapacağım. Vitinha Ronaldo yapacağım. Bireysel talimat vereceğim. Hücumda defansif vereceğim. Geride kalsın. Anladınız mı olayı?
Abi ben anlamadım.
Baba topun başında kim var? Pele var. doksan vuruyormuş. doksan dört o. doksan bir o. Ronaldo'm gel kardeşim ya. Lan kaleci oynatma Çakır. Uf, Ronaldo'm. Goat'ım. Lan ne vurdun ha? Oynattın mı lan? Ortaya mı çekti biraz ya? Ah be. Ortaya mı çekti lan acaba? Bilemedim. Çok da güzel vurduydum. Gol gibi hocam. İyi gitti. eFootball yirmi beş bitti. R K'nın kornerleri bitti. Artık nasıl gol atacak bu şerefsiz?
Offside. Ronaldo. Allah gol yiyorduk. <laughs> Costa Curta. Bak bu bağlantı yüzüne bak elimde. Aa ekran gitti, gol yedim bu arada arkadaşlar. Sürpriz olsun diye golü göstermedim. O pozisyon gol. Uf ya Arda ya. Hileyi yetiştiremedim ya. Geç gitti ekran. Ben onu önce ayarladım. E bu Elgato da bozuk, Allah'ım kahretmesin, gidip duruyor. Bak şimdi. Hem ver kaç. Hem bağlantı oyunu. Uf. Olmuyor ya. Baba Şef Tomori. Şş, sende mi bağlantı var dayı? Vallahi bilmiyorum, sen hücuma çektin, ben de niye hücuma çektiysem oynuyoruz bakayım iki, iki hücum. Erkek işi. Baba Gullit. Gullit koşsana abi. Güzel koştun. Ih. Baba ne yaptın baba? Memleketi yatırdın da var ya, okyanusu geçtin de boğuldun ha. Aha. Ata ulan ben bundan bir tane daha yerim şimdi. Maçı orta giderim adamı. Helal Turam, helal. Güzel. Oh be, vurduğu kafaya gidiyor.
Added minutes has been indicated.
Tek atmaya çalıştım. Şımardım. Skora güvendim. Şu an Gürcistan karşısındaki Türkiye gibiyim. Allah'tan rakipte Kvaratskhelia yok. Yaptım. Vallahi yaptım. Allah! Ay! Sonunda yaptım. Yaptım. Çok uğraştım. Çok çabaladım. <laughs> Hocam dört bini buldum. Emek var. Bu golde emek var. Like atmadıysan bu gol için atarsın. Emek var. Hocam çok güzel maçtı. İlk maçta maçı sattık. Yani ilk, ilk maçta. Ama bu maçta bağlantı oyunu önemsemeyip kendi oyunumuzu oynayınca bambaşka bir seviyeye geldik. Capello, şunu söyleyeyim. En çok merak edilen sorunun cevabı As hocam olabilir. Yani Inzaghi bazen nerf yediğini düşündüğümde Capello ile değişebilirim. Uzun topla kontra atan meta hocalarından biri. Yani böyle hocalar genelde gelmez. Eğer menajere ihtiyacınız varsa, uzun zamandır arıyorsanız, My Club'ınız varsa Capello'yu kaçırmayın derim. Yani şu an İbrahim Kartal mı yoksa Hunes mi arasındaki bağlantıda bekliyorum. Inzaghi mi Capello mu, hangisi içime sinerse onu alacağım gibi bir durum. on numara hocadan yana problem yok. Ama dediğim gibi hiç, bütün hocalar için geçerli. Bağlantı oyuna takılı kalırsan çok defa maçı satarsın. Tavsiyemdir. Bağlantı oyununu çok çok apaçık noktalarda kullan derim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.